Müşrikler kendi yaşadığı dönemlerde istediğim köleyi azat ederim, istediğimi etmem. Bunların hayatları benim elimdedir diyorlardı. Müşriklerin genel özelliklerinden biriydi. Bunların hepsi bizim elimizdedir. Bunların sahipleri biziz. İstediğimizi yaşatırız, istediğimizi öldürürüz diyorlardı. Aynı Firavun'un söylemiş olduğu şey gibi. Hikmet babından baksanız ehli tasavvuf şu sözü söylemekten her zaman imtina etmiştir. Bunu ben yaptım veya bunun böyle olmasını ben bizzat istiyorum demekten hep imtina etmişlerdir. Şöyle olsa iyi olur, böyle olmasını arzu ederim, şöyle yapınız diyerek olayı yuvarlaklaştırıp köşelerden kurtulmaya çalışmaktadırlar. Ve hakikat kölelerine, etrafındakilere, hanımlarına sizin var olma sebebiniz benim diyenler müşriklerdi. Bugün dahi aynı şeylerle karşılaşıyoruz. Adam diyor ki ben olmasaydım bu şirket ayakta duramaz. Bak çok söylenen bir söz. Ben olmasam bu şirket ayakta duramaz. Ben olmasam bu evde bir gün yaşayamazsınız diyor kadın. Pislik içinde ölürsünüz ben olmasam. Adam diyor işte ben olmasam şunların hali nice olur. Sen nesin ki ben neyim ki? Rabbimin vesile kıldıklarından bir vesilesin. Bizim hiçbir ehemmiyetimiz yoktur. Çünkü takdir olaylar üzerindedir, şahıslar imtihan olur. O olay yazılmışsa o olayı senin yerine bir başkasına çok rahat yaptırırlar. Senden daha milyarlar tane daha var. Bak bir tane değil ha. Milyarlar tane daha var. Çünkü senin yerine gelebilecek 7 milyar küsur yaşayan insan var. İnsan kalmasa hayvanın birini bulur gene Cenab-ı Hak ona yaptırır senin yapacağın işi. Bu yüzden senin ne ailene karşı, ne iş yerine karşı, ne devlet ne milletine karşı ben olmasaydım diyebilme hakkınız ve hakkımız yoktur. İkinci beyan, kişinin bir şeyi kendinden bilmesi ona fenalık, bedbahtlık olarak yeter. Hazreti Ali Efendimizin beyanatı. Bir şeyi kendinden biliyorsan, ben olmasaydım bu iş olmazdı, yarım kalırdı, topal kalırdı diyorsan, bu sana bedbahtlık olarak bir ömür yeter. Çünkü hakikat başından beri beyan ettiğimiz üzeredir.